Merhabalar. Bugün size flash belleğimizi sadece okunabilir yapabilmek için hangi ayarı yapacağız bunu göstereceğim. Bunun bize faydası şudur. E, toplu olarak kullanılan bilgisayarlarda eğer ki virüs var ise flash belleğimizde var olan bilgilerimiz bozulmaz, silinmez. E, yalnız bu işlemi yaptığımızda flash belleğimize de herhangi bir kayıt yapamayız. Tekrar kayıt yapılabilir nasıl yaparız bunu da tekrardan göstereceğim. Öncelikle flash belleğimizin içine girdiğimizde gördüğünüz gibi herhangi bir klasörü silebiliyorum ya da istediğim gibi bilgi kaydedebiliyorum şu anda. Geliyorum, bilgisayarımın içindeyim. Flash belleğimin üzerinde sağ tıklıyorum. Ee, burada özelliklere geliyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi güvenlik sekmesini görüntüleyebiliyorum. Eğer ki flash belleğimizin üzerinde sağ tıklayıp özelliklere geldiğimizde şuradaki dosya sistemi F A T otuz iki yazıyor ise o zaman öncelikle flash belleğimizin üstünde sağ tıklayıp biçimlendir diyerek şuradaki dosya sistemini gördüğünüz gibi F A T otuz iki sistemi de var. Biz buradan N T F S olarak seçip başlat diyerek öncelikle biçimlendirmemiz gerekir. Bizim şu an N T F S dosya biçimi olarak, e, biçimlendirilmiş olduğu için buradan özelliklere geldiğimizde güvenlik sekmemiz görüntüleniyor. Güvenlik sekmemiz görüntülenmiyorsa bu işlemi öncelikle mutlaka yapmalısınız. Şimdi burada gördüğünüz gibi bütün, e, yapılabilecek her şeye izin verilmiş durumda. Buradan biz gelişmiş seçeneğine tıklıyoruz. E, flash belleği kullanan herhangi bir kişi için özelliklere tıklayıp düzenle diyorum. Buradan gelişmiş izinleri göstere tıklayıp veri yazma, veri ekleme ya da silme işlemlerinin tamamının işaretini kaldırıyorum. Burada önemli olan nokta şu: izinleri oku, izinleri değiştir ve sahipliği al seçenekleri aktif kalmalı. Eğer bunları aktif bırakmazsanız daha sonradan yazılabilir hale getiremezsiniz. Ve flash belleğinizi biçimlendirmeden kullanma şansınız olmaz. O sebeple şu son üç seçenek mutlaka aktif kalmalı. Diğerleri de sadece çalıştır ve oku seçenekleri aktif. Kalan yaz, ekle ve sil seçeneklerinin tamamını pasif hale getiriyorum. Ve tamama tıklıyorum. Tekrar tamama tıklıyorum.
Devam diyorum. Gördüğünüz gibi şu anda sadece veri okutma, klasörleri gösterme ve okuma seçenekleri aktif. Aynı zamanda şurada özel izinlerde de, e, seçili olduğunu görüntülüyorum. Tamam'a basıyorum. Şu an flash belleğimin içine girdiğimde bir dosyayı seçiyorum. Silmeye çalışıyorum. Evet diyorum. Gördüğünüz gibi silmem için bana izin vermiyor. Devam diyorum. Yine izin vermiyor. Yeniden dene diyorum. Yine izin vermiyor. Ee, bu şekilde arka planda bizim flash belleğimizi kendini kopyalamaya çalışan virüsleri de engelleyecektir. Dosyalarımızın üzerinde de herhangi bir değişiklik yaptırmayacaktır. Peki biz daha sonra kendi evimize geçtiğimizde burada, e, flash belleğimizi kullanabilir olmak isteriz. İçerisinde bilgi yazmak ya da silmek isteyebiliriz. Bu işlemin tam tersi yönde tekrar ediyoruz bunu yapabilmek için. Flash belleğimin üzerinde sağ tıklıyorum, özelliklere geliyorum. Güvenlik sekmeme gelip tekrar gelişmiş seçeneğime tıklıyorum. Buradan yine seçeneğime tıklayıp düzenleye geliyorum. Tam denetim demeniz yeterli. Gelişmiş izinleri göster dediğimde de zaten hepsinin seçili olmuş olduğunu göreceğim. Hepsini seçtikten sonra tamam'a tıklıyorum. Tekrar tamam, devam. Gördüğünüz gibi tamamı seçili duruma geldi. Tamam diyorum ve artık içerisindeki herhangi bir dosyanın mesela ismini değiştirebilirim ya da istersem silebilirim. Bu işlemi yaptığımızda dediğim gibi herhangi bir virüs bulaşma ihtimalimiz ortadan kalkacaktır. Kolay gelsin.